Merhaba arkadaşlar, Rehber Bilgi altmış altıda tekrar beraberiz. Parantez önündeki işaret dağıtılması ile ilgili bir soru tarzı yazmışım. Burada ÖSYM daha önce bu soru tarzını kullanmış arkadaşlar. Bakın iki bölü üç, bir bölü iki, beş bölü dört ifadesi. Eğer önde eksi işareti varsa bu eksi işaretini dağıtırım arkadaşlar. İşlemde rahatlık olsun diye. Yoksa payda eşitleyerek de olabilirsiniz. Mesela eksi dağıtırsam burada eksi iki bölü üç ifadesi oluşur. Şurada eksi dağıtırsam eksi çarpı eksi ifadesi artı olur. Artı bir bölü iki ifadesidir. Eksi çarpı artı ifadesi de eksi olacağından eksi bir bölü iki ifadesini yazarız. Şimdi burada işlem yaparsam artı iki bölü üç, eksi iki bölü üç ifadesi var. Yani artı iki bölü üç ve eksi iki bölü üç ifadesini sadeleştiririz. Burada bir bölü iki artı bir bölü iki ifadesi var. bir bölü iki artı bir bölü iki ifademiz birdir. Aynı şekilde beş bölü dört ve bir bölü dört ifadesi var. beş bölü dörtten bir bölü dördü çıkartırsam dört bölü dört, o da bire eşit olur. bir artı bir ifadesinden cevabımız iki eşit olacak. Şimdi sorularımıza geçelim arkadaşlar. Birinci sorumuzda bir artı iki bölü üç eksi bir bölü iki ifadesi var. Şu eksi işaretini dağıtırsam eksi iki bölü üç eksi çarpı eksi ifadesi artı olacağından artı bir bölü iki ifadesi olacak. iki bölü üçler gider. Artı bir bölü iki ve eksi bir bölü iki de sadeleşir. Cevabımız bire eşit olur. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi üç bölü beş ifademiz artı bir bölü iki ifadesi artı dört bölü üç değerimiz var. Eksi dağıtıyorum. Eksi bir bölü üç ifadesi oluşacak. Eksi çarpı eksi ifadesi artıdır. Artı iki bölü beş. Eksi çarpı eksi ifadesi yine artı. Artı bir bölü iki ifadesini yazarız. Şimdi üç bölü beş ve iki bölü beş var. Toplamları beş bölü beş yani bire eşittir. bir bölü iki, bir bölü iki var. İkisini toplarsam yine bir olur. dört bölü üç eksi bir bölü üç ifadesi var. Bu da üç bölü üç ifadesine eşittir. Yani bire eşit olur. Bu yüzden cevabımız üçe eşit olur. Testimizin üçüncü sorusuna geçelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde birinci ifade olduğu gibi yazıyorum. bir bölü iki, bir bölü üç artı bir bölü beş ifadesi. Eksi dağıtıyorum. Eksi ile artı çarparsam eksi bir bölü iki. Eksi çarpı eksi ifadesi artı olacağından artı iki bölü üç. Eksi çarpı eksi ifadesi artı olacağından artı dört bölü beş ifadesi. Şimdi eksi bir bölü iki var. Artı bir bölü iki var. Bunlar sadeleşti. Artı bir bölü üç var. Artı iki bölü üç ifadesi var. bir bölü üç ve iki bölü üçü toplarsam üç bölü üç ifadesinden bir eşit olur. Aynı şekilde bir bölü beş ve dört bölü beş var. bir bölü beş ve dört bölü beş toplarsam beş bölü beş ifadesinden yine bir eşit olur. Cevabımız bir artı bir ifadesinden iki değerine eşit olacak.
Dördüncü sorumuza bakalım. Yine birinci ifade olduğu gibi yazalım. Eksi işaretini dağıtıyorum. Eksi çarpı eksi ifadem artıdır. Artı üç bölü iki ifadesine eşit olur. Eksi çarpı eksi ifadem artıdır. Artı dört bölü beş ifadesine eşit olur. Şimdi burada paydası eşit olan ifadelere bakalım arkadaşlar. üç bölü iki eksi bir bölü iki ifadesi var. üç bölü ikiden bir bölü ikiyi çıkartırsam iki bölü iki ifadesi olur. Yani bir eşittir. bir bölü beş dört bölü beş ifadesi var. bir bölü beş ve dört bölü beşi toplarsam beş bölü beş olacağından artı bir de buradan gelir. Zaten en başta artı üç ifadesi vardı. Toplam değerini alırsam cevabım beşe eşit olur. Beşinci sorumuza bakalım. Eksi dağıtmamız gerekecek yine. Bakın bir bölü iki ifadesi eksi bir bölü iki, eksi çarpı eksi artıdır. Artı bir bölü üç ifadesini yazarız. Şurada eksi dağıtırsam eksi bir bölü üç, eksi çarpı eksi ifadesinden artı olacak. Artı bir bölü altı ifadesi. Sadeleşir. İfademiz sadeleşir. Cevabımız bir bölü altı değerine eşit olur. Testimizin altıncı sorusuna geçiyoruz. Şimdi parantez önünde bir eksi işareti var. Dağıtırsam eksi üç, eksi çarpı eksi ifadesi artı olacağından artı bir bölü iki ifadesidir. Artı üç ve eksi üç ifadesi sadeleşir. bir bölü iki artı bir bölü iki ifadesinden pay kısmımız bire eşittir. Şimdi eksi dağıtıyorum yine. Eksi beş artı iki bölü üç ifadesi oluşur. Çünkü eksi çarpı eksi ifadesi artıydı. Şimdi eksi beş ve artı beş ifadesi sadeleşti. bir bölü üç ile iki bölü üç toplarsam üç bölü üç yani bir ifadesi eşit olur. bir bölü bir ifadesinden cevabımız bire eşit olacak. Yedinci sorumuza bakalım. Eksi yine dağıtıyorum. Eksi bir bölü dört, eksi çarpı eksi ifadesi artıdır. Artı bir bölü beş ifadesi. Şimdi birinci ifade artı bir bölü dört var. İkinci ifade eksi bir bölü dört oluştu. Öyleyse şunları sadeleştiririz. Bunlar sıfırlanır. bir bölü beş artı bir bölü beş ifadesinden iki bölü beş ifadesi oluşacak. Oluşan diğer ifadenin paydasını eşitlemem gerekecek. Şurada payda eşitlersem şunu beş ile bunu dört ile çarparım. Yani beş bölü yirmi eksi dört bölü yirmi ifadesi olur. Bu da bir bölü yirmi ifadesine eşittir. Demek ki kesin payda kısmında da bir bölü yirmi ifademiz var. Şimdi pay kısmını olduğu gibi yazıyorum. Payda ise ters çevirip çarpacağım. Yani çarpı yirmi bölü bir ifadesi yazarız. Sadeleştirirsem dört oluşur. iki çarpı dört ifadesinden cevabım sekize eşit olacak.
Sekizinci sorumuza bakalım. Artı ifadesi artı dağıtırsam olduğu gibi çıkacak. Yani artı bir bölü iki eksi bir bölü üç ifadesi olarak çıkar. Zaten artı bir bölü üç var. Eksi bir bölü üç var. Bunlar sadeleşir. bir bölü iki artı bir bölü iki ifadesinden iki bölü iki yani bir değeri oluşur. Alt tarafa bakalım. Eksi dağıtacağız. Eksi bir bölü iki. Eksi çarpı eksi artıdır. Artı bir bölü üç ifadesi. Burada artı bir bölü iki var. Şurada eksi bir bölü iki var. Artı bir bölü iki ve eksi bir bölü iki sadeleşecek. Bunlar gitti. bir bölü üç artı bir bölü üç ifadesi iki bölü üç ifadesine eşittir. Ters çevirip çarparsam üç bölü iki ifadesine eşit olur. Yani cevabımız üç bölü iki değerine eşit olur. Dokuzuncu sorumuz. Birinci ifade olduğu gibi yazalım. bir eksi bir bölü iki ifadesi. Artı dağıtırsam olduğu gibi çıkacak. bir bölü iki eksi bir bölü üç. Burada yine artı var. Yine olduğu gibi çıkar. bir bölü üç eksi bir bölü dört. Artı var. Dağıtırsam bir bölü dört eksi bir bölü beş. Artı dağıtırsam olduğu gibi çıkar. bir bölü beş eksi bir bölü altı. Şimdi aynı ifadenin artılısı var, eksilisi var. Aynı ifadenin artısı ve eksilisi olduğundan bunlar sadeleşir. Burada yine aynı şekilde aynı ifadenin eksilisi ve artılısı var. Sadeleştiririz. Eksi bir bölü dört artı bir bölü dört sadeleşti. Eksi bir bölü beş artı bir bölü beş ifadesi sadeleşti. En sonunda eksi bir bölü altı ifadesi kaldı. Başta bir vardı. Yani ifademiz bir eksi bir bölü altı ifadesi olur. altı çarpı bir altıdır. biri çıkartırsam beş bölü altı ifadesine eşit olur. Zaten birin paydasına bir yazıp payda eşitleyip yine işlem yapabilirsiniz. Pratiklik olsun diye iki ifadeyi çarpıp biri çıkartıyorum. beş bölü altı değerine eşit olur. onuncu sorumuza bakalım. Şuradaki ifadeyi bulalım ilk etapta. beş çarpı bir artı bir ifadesinden altı bölü beştir. Şu, şunu da görelim arkadaşlar. Bakın dört çarpı bir dört artı bir beş bölü dört ifadesidir. Şimdi şu işlemi yapalım arkadaşlar. altı çarpı bunu ters çevirip çarpacağım. beş bölü altı ifadesi. altı bölü beşti ters çevirip çarptım. beş bölü altı ifadesi. Artı bir bölü iki eksi. Şimdi burada birinci ifadede pay kısmı beş. Ters çevirip çarparsam çarpı dört bölü beş ifadesi olur. Artı bir bölü iki ifadesi. Pay ve payda kısmındaki altılar sadeleşti. beşler sadeleşti. Şurada beş artı bir bölü iki ifadem var. Eksi dört artı bir bölü iki ifadesi. Birinci ifade olduğu gibi yazıyorum. İkinci ifade eksi işaretini dağıtırım. Eksi dağıtırsam eksi dört. Eksi çarpı artı eksi olacağından eksi bir bölü iki. Artı bir bölü iki ve eksi bir bölü iki sadeleşir. beşten dördü çıkarsak bire eşit olur.
dört artı bir bölü doksan dokuz ifadesi var. Eksi dağıtırsam eksi üç olur. Eksi çarpı eksi ifadem artıdır. Artı doksan sekiz bölü doksan dokuz ifadesi olur. Zaten burada dağıtmazsanız işimiz bayağı uzar arkadaşlar. Şimdi bir bölü doksan dokuz, doksan sekiz bölü doksan dokuz ifadesi toplarsam doksan dokuz bölü doksan dokuz ifadesi olur. Yani bire eşittir. İşte dört artı bir eksi üç ifadesi oluşur. Yani beş eksi üç ifadesinden cevabımız iki eşit olur. on ikinci sorumuzda beş artı bir bölü yirmi ifadesi eksi dağıtırım. Eksi bir bölü yirmi eksi iki ifadesi bölü dört eksi bir bölü on dokuz ifadesi eksi dağıtıyorum. Eksi çarpı eksi ifadesi artıdır. Artı yirmi bölü on dokuz artı çarpı eksi ifadesinden eksi bir ifadesini buluruz. Şimdi şunlar sadeleşir. beşten ikiyi çıkartırsak üçtür. Burada eksi bir bölü on dokuz artı yirmi bölü on dokuz ifadesi var. Yani on dokuz bölü on dokuz ifadesinden bire eşit olur. Artı bir ve eksi bir olduğundan sadeleşir. Sadece dört değeri kalır. Cevabımız üç bölü dört değerine eşit olur. on üçüncü sorumuz iki artı bir bölü yirmi eksi dağıtıyorum. Eksi üç artı on bir bölü yirmi ifadesi olur. Eksi çarpı eksi ifademiz artıydı. Şurada yine eksi dağıtıyorum. Eksi dört eksi çarpı eksi ifadem artıdır. Artı üç bölü yirmi ifadesi. Şimdi paydası eşit olan ifadeyi toplayalım. on bir, üç daha on dört, bir de burada var. on beş ifadesi oldu. on beş bölü yirmi değerimiz var. ikiden üçü çıkartsak eksi bir, eksi dört de burada var. Eksi beş ifadesi oluştu. Şimdi sadeleştirirsem üç bölü dört eksi beş ifadesidir. dörtte çarparsam üç eksi yirmi bölü dört ifadesinden eksi on yedi bölü dört ifadesine eşit olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.